Kur'an'da sadece makam olarak peygamberlik makamı var. Peygamberler de sadece Yüce Allah'ın elçileridir. Ee, Yüce Allah e, bize e, bize söylemek istedikleri şeyleri peygamberler yoluyla bize söyleyip bizim daha iyi bir insan olabilmek, ahlaklı bir insan olabilmek, onun sevgisini kazanıp bu dünyadan göçmek için bize yol göstericilerdir. O nedenle Kur'an'da ruhbanlık yoktur. Kur'an'da cemaatler, tarikatlar yoktur. Bunlar sonradan dine eklenen şeylerdir. Ee, di, İslam dini sadece Kur'an'a Kur'an'a dayalı bir dindir. Kur'an'daki şeyler geçerlidir. Ee, hadis, e, uydurmuş hadislere inanmayın. O yüzden çocuklarınızı tarikatları, cemaatlere vermeyin. Artık günümüz tarikatları, cemaatleri bilmiş, bilmiş olman gerekiyordu. Ee, tarikatlar holdingleşti, tarikatlar dünyaya tamah etti, tarikatlar zenginleşti. Ee, bir hırka, bir kap dediler, devletin içine girdiler. Yapmayın, zenginleştiler. Hepsi makam peşinde, dünyalık peşinde. O yüzden sen sadece Allah'a inan, sadece Allah'a güven, sadece Allah'a ibadet et. Şeyhlik makamı şirklik makamıdır. Allah'ın yanına bir makam olmaz. Demedi demeyin. O yüzden hepimiz Kur'an'dan hesaba çekileceğiz. Yapmayın. Ben Allah için uyarıyorum. E, dinimizi kendimiz Kur'an'a dayalı öğrenelim. Ne olur yapmayın. Ben Allah için söylüyorum. Benim hiçbir maddi beklentim olmadı olmaz. Buradan bir şey de kazanmam yani kazanmam. Allah için söylüyorum. Hepimiz söylemedi demeyin, demedi demeyin. Hepimiz ölüp gideceğiz, hesaba çekileceğiz. Yüce kitaptan hesaba çekileceğiz. Benim haddim değil bunları söylemek ama içimden geldi. Allah söyletti belki de.